Sevgili akrep burçları ve yükselen burcu akrep olanlar, Nisan ayı burç yorumlarınıza hoş geldiniz. Sizlere gökyüzünden güzel haberlerim var. Burç yorumlarınıza geçmeden önce şayet aramıza yeni katılmış arkadaşlarımız varsa sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Videomu izledikten sonra beğen butonuna basar ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca bildirim zilini açarsanız bundan sonraki videolarımdan da hemen haberiniz olur ve sizlerle de daha sık görüşmüş oluruz. Sevgili akrep burçları ve yükselen burcu akrep olanlar, sizleri çok bekletmeden hemen Nisan ayı yorumlarınıza geçiyorum. bir Nisan'da Koç burcunun on birinci derecesinde sizin de altıncı evinizde bir yeni ay meydana gelecek. yirmi Nisan'a kadar Güneş de Koç burcunda sizin altıncı evinizde, sizin iş ve kariyer konularınız dikkat çekiyor. Bu ay efor sarf edeceğiniz bir ay. Bu ay çok çalışacaksınız sevgili akrep burçları. Şimdi aranızdan bazıları diyecekler ki ben çalışmıyorum. Çalışmayan akrep burçları ise günlük rutin hayatlarında bir hareketlenme, bir koşturmaca, bir telaş içinde günler geçirebilirler. İş hayatında sıkıntılar yaşayan akrep burçları varsa aranızda artık yeni ay ile birlikte bu sıkıntılar ortadan kalkacaktır ve rahata kavuşacaksınız. İş arayan ya da iş değiştirmek isteyen akrep burçları ise yeni bir işe başlangıç yapabilirler ya da bir iş yerinden haber bekliyorlarsa o haberleri mutlaka kendilerine gelecektir. Ya da iş görüşmesi için bir mülakata da çağrılabilirler. Bu dönemde sağlığınıza dikkat ediyorsunuz. Sağlık konusunda biraz daha dikkatli olmalısınız sevgili akrep burçları ve yükselen burcu akrep olanlar. on altı Nisan'da Terazi burcunda sizin de on ikinci evinizde bir dolunay gerçekleşecek. Burada kadersel dönüşümler, sizin iradeniz dışında oluşabilecek olaylarla karşılaşabilirsiniz. Bu dönem içerisinde kafanızda karışık düşünceler olabilir, takıntılı düşünceleriniz zihninizi yorabilir. Bu zaman diliminizi zihninizde yorgunluk hissedeceğiniz bir dönemde olacaktır. Dolunay zamanı ruhsal ve fiziksel olarak sağlığınıza daha fazla özen göstermelisiniz. Ayrıca iş ve kariyer konusunda da dikkatli olmalısınız sevgili akrep burçları. Size gizli düşmanlık besleyenler ya da dost gibi gözüken gizli düşmanların da gerçek yüzlerini yine bu dolunay zamanında fark edebilirsiniz. Gerçek dost kim değil, bunu artık ayırt edebileceksiniz sevgili akrep burçları. yirmi Nisan'da Güneş Boğa burcunda sizin de yedinci evinizde olacak. Ayın yirmisinden sonra bütün ilginiz, alakanız ikili ilişkilerde. Tabii öncelikle de aşk ve gönül işleriniz.
Evliliğiniz, sonra iş yeriniz, iş yerindeki arkadaşlarınız, ticari ortaklığınız, yakın arkadaşlarınız, yakın çevrenizdeki ikili görüşmeler yaptığınız kişiler, bunlarla ilgili gündemleriniz olacaktır. Bazı akrep burçları da bu dönemde ufak tefek çapkınlıklar yapabilirler. Aman biraz dikkatli olun diyorum. beş Nisan'da Venüs Balık burcuna geçecek. on beş Nisan'da da Mars Balık burcunda olacak. Ay boyunca da Jüpiter ve Neptün kavuşumu var Balık burcunda. Bunlar sizin hepsi beşinci evinizde gerçekleşecek. Bizler buradan şunu anlıyoruz ki beşinci ev konularınız sizin için ön planda olacak. Öncelikle de aşk konularınız. Mars size mücadeleye getirecek bu konularda. Biraz mücadele etmeniz gerekecek ama Venüs'ün de desteği var burada, size şans ve fırsatları sunacak. Bu bir ilişkiniz varsa ya da bir üst kademeye taşıyabilirsiniz. Önünüze çıkacak şansları bu dönem zarfında değerlendirmelisiniz sevgili akrep burçları. Bazılarınızın yeni bir aşkın peşinden koştuklarını duyabiliriz. Bazılarının ev konuları arasında çocukları ve eşleriyle ilgili konuları olabilir, gündemleri olabilir. Bu Jüpiter ve Neptün kavuşumunun etkileri en çok da ekonomik konularda biraz karmaşa yaşatabilir sizlere. Bazılarınızın gayrimenkul alım satımı gibi düşünceleri olabilir. Ama parasal konularda dikkatli olmalısınız. Sevgili akrep burçları ve yükselen burcu akrep olanlar, bütçenizi aşmamalısınız bu ay. Dönem içerisinde parasal konularda bütçenizi aşacak, sizi ileride sıkıntı doğuracak harcamalara girişmemelisiniz. otuz Nisan'da on derece Boğa burcunda sizin de yedinci evinizde bir güneş tutulması yaşayacağız. Güneş tutulmaları daima yeni ay ile birlikte olur. Yeni ay ile meydana gelecek olan bu güneş tutulmasından sizin alacağınız etki başlangıçlarla alakalıdır. Bir kısım akrep burçları yeni bir işe başlangıç yapabilirler ya da iş değişikliği yapabilirler veya yeni bir iş yeri açabilirler. Bazı akrep burçları için yeni bir ilişkiye başlangıç da olabilir bu dönem zarfında ya da devam eden e, bir ilişkiniz varsa bu ilişkiyi bir üst kademeye taşıyabilirsiniz. Belki bazı akrep burçları da bu dönem arasında evlilik, söz, nişan kararları ya da böyle gündemleri olabilir. Evli olan akrep burçları ise çocuk sahibi olma kararı alabilirler ya da çocukları ile ilgili güzel haberler, eşleriyle ilgili güzel haberler alacakları bir zaman dilimidir.
Sevgili dostlarım, Nisan ayı burç yorumlarınız sizin için böyle. Ben sizlerle bir sonraki videoda da görüşmek istiyorum. Sizler de benimle görüşmek isterseniz bildirim zilini açmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız efendim. Bir sonraki videoda yine sizlerle görüşünceye kadar hepiniz sağlıkla, neşe içinde geçireceğiniz mutlu günler diliyorum efendim. Hoşça kalın.